Burak da pas bekliyor. Orta geliyor. Boateng vuramıyor. Dönen top. Ceza alanı dışı. N'Koudou. Ondan Elneny. Şut kaleye. Savunma. Ceza alanı son anda. Müthiş bir refleks. Ortaladı. Sosa yükseldi. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Şut Uğurcan. Bir vuruş daha kaleye dışarıya. Geriden Caner'in desteği var. N'Koudou girdi içeriye. N'Koudou Uğurcan. Girdi. Boateng sağ ayağını aldı. Vurdu Uğurcan. Tiba tekrar Gökhan. Orta hazırlığı. Gökhan sert top içeriye. Gol pozisyonu out. Buluyor içeriye. Sert top Burak dışarı attı. Burak Yılmaz. Tali değil. Burak Yılmaz girdi içeriye. Sol ayak orta. Vuruş. Top ağlarda gol. Boateng 1-1. Caner'den orta. Sert bir top içeriye. Boateng. Tehlike sürüyor. Lens geriye doğru Gökhan. Baktı içeriye. Orta. Gol pozisyonu. Karambol.